Siber güvenlik dijital dünyanın sessiz koruyucusudur. Ama çoğu kişi onun varlığını bile fark etmez. Bugün dijital dünyada her şey veriyle çalışıyor. Kredi kartı bilgilerimiz, özel mesajlarımız, iş dosyalarımız ve hatta kişisel fotoğraflarımız. İşte siber güvenlik bu değerli bilgileri korumak için var. Siber güvenlik bilgisayarları, ağları ve verileri kötü niyetli saldırılardan koruma sürecidir. Eğer güvenlik zayıfsa fidye yazılımları dosyalarınızı kilitleyebilir. Kimlik avı saldırıları ise kullanıcı adı ve şifrelerinizi çalabilir. Başka bir deyişle güvenlik önlemleri alınmazsa bu tür zararlar kaçınılmazdır. Siber güvenlik 3 temel ilkeye dayanır. Gizlilik, verilerin yetkisiz kişilerden korunması, bütünlük, verilerin değiştirilmeden doğru kalması, erişilebilirlik, yetkili kişilerin verilere ihtiyaç duyduğunda erişebilmesi. Artık sadece bireyler değil, bankalar, hastaneler ve devlet kurumları bile bu korumaya muhtaç. Çünkü siber saldırılar yapay zeka destekli daha karmaşık tekniklerle gelişiyor ve hızla yayılıyor. Unutma, dijital dünyada güvende kalmak bilgiyle başlar. Bilinçli olmak siber tehditlere karşı en büyük kalkanındır.